Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee, ne çekeceğiz? Oyun çekeceğiz tabii, kusura bakmayın biraz sesler fazla geliyor olabilir. Eee Türk iş tabii ki, daha ne olsun. Eee, yok abi, biz bundan devam edelim. Eee e, şimdi ne olacağız? Şuna mı tıklıyoruz? Tamam. Merhaba, bu oyun görsel ameliyat testleri içerisinde bunu sakın evde denemeyin. Zaten deneyecek hiç halim yoktu. Eee hadi ya. Devam et. Merhaba doktor. Devam et ya, hiç okumak istemiyorum. Ee, alttan biraz şey açayım arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Şu Allah, bilgisayar çok pis kalkıyor. Lütfen e, Robert röntgen odasına götür. Şöyle şey yapalım. Ha. Röntgen odası gidelim. Abi ses kimin ya? Sesi kız. Tamam. Geri devam et. Hayır ya, kim söyledi? Sen devam et ha. Röntgen cihazı Robert'in göğsünü yerleştirmek için kontrol panelini kullan. Şu mu kon röntgeni çek. Ya bunun şeyini biz nasıl ayarlıyoruz ki? Oyunda hiçbir şey anlamıyorum ha. Ulan bu nasıl bir şey? Senin kontrolüne tükürtme şimdi. Sesi açamıyoruz diyor kontrolle. Ha şuradaymış ya, ben göremiyorum ha. Kör beynime tükürüyorum ha. Bilmiyorum valla. Şuradan şey ha, röntgeni çek, güzel. Tamam. Röntgen paliyatında bölgesel sıvı birikimi olduğunu gösteriyor. Ha tamam, devam et. Ha bu arada yaptığımız ameliyat arkadaşlar ben de bilmiyorum ne ameliyatı. Öylesine girdim ya. Hani bir şeyler bilmiyorum. Periyodu periyodun küçük bir parçasını almak için periyottaki uygulamak gerekiyor. Bu işlemin sıvıların kurumasını sağlayacaktır. Evet, ameliyat odasına götürme vakti geldi. Şuram bura. Aynen. Ben. Şimdi bu ameliyat için Robert genel anestezi uygulamak gerekiyor. O ne lan? Şu buna ne, bu ne? Lütfen anestezi alın. Bu. Aa, bana da bundan taktırar. İki dakika sonra uyuyorum. Gözlerinizi böyle açıyorsunuz, kapatıyorsunuz, uyuyorsunuz. Bana da böyle bir ameliyat. Arkadaşlar şimdi göğsü izole etmemiz gerekiyor. Lütfen steril bezi seç diyor. İç diyecektim. İç iç. İç diyecektim. Az kalsın bu arada sesler feci geliyor olabilir. Çünkü baya bir sesini açtım şeyin. Ameliyata başlamadan önce Robert'in göğsünü antiseptik Yapman gerekiyor diyor. Tamam, doğru bildim. Evet, yaşasın. Şuradan oh. Süpersiniz doktor. Tamam he, sanki doktor kendisi. Ya şimdi bu işime en üç kesit gerekiyor. Derin kesileceği noktaları işareti kaleme al. Of. Şimdi var ya çok pis oldum ha. Yani kesilecek yerde karıların sesleri geliyordu. <laughs> Vallahi konuşuyorlar. Şimdi kesikleri atmanın zamanı geldi. Lütfen neşteri al. Neşter neşter. Neşter. Oyun kasıyor. Lan bilgisayar kasıyor, oyun kasmıyor. Vallahi. Nasıl kesiyorlar lan öyle. Devam et de ben bunun sesini kısmadım mı? Lan biz şeyin sesini kısmışız. Müziğin sesini kısmamışız. Kıs şunun sesini, tamam. Her iki kesin içinde üç kanal yerleştirecek. Lütfen kanal setini al diyor. Kanal seti. Tamam. O. Neymiş lan böyle? Aman ama anasını satayım, bildiğimiz adamı kesiyoruz ha. Bravo doktor. Şimdi her şeyi hazır, göğüs kafesinin için kontrol edelim lütfen. Teleskobu al. Bak hiç söyleyemiyorum ha. Hı. İyi. Leş. Artık teleskop içerisinde kalbe doğru ilerleyeceğiz. Kalp neredesin? Lan ben seni nasıl bulayım? Şunu şöyle şöyle. Hop, aha. Ee, tamam devam et. Periyodundaki keserek bir pencere açmamız gerekiyor. Böylece sıvı periyodontal bölgede dışarıda çıkabilir. Şimdi cerrahi kavrayıcıyı al. Cerrahi kavrayıcı. Şimdi adamı delik deşik ediyoruz ya. Benim gıcıma giden o. Güzel, artık periyodu tutuyor. He, tutuyor hadi. Lütfen makas al. Cerrahi makas mı? İyi. İyi iş çıkardın doktor. Periyodu. La periyodu, periyodu bölgede dışarı sızan şu sıvıya bak, nefes alırken bu kadar zorlanması şaşırmamak gerekir. Adamda zaten mübarek kurbanlığa girerler ha. beş kişi on altı kişi girerler. Baksana nasıl kan çıktı. Öküzde iyi. Var ya şu anda çok pis oldum. Ne lan? Ha, kalp üzerinde çok fazla baskı yapıyor. Buraya tutarak daha iyi olur. Tekrar kavrayıcıyı seç.
Evet, cerrahi kavrayıcı. Şöyle tak. Yani bu ameliyatı bitireyim. Bir daha asla bu oyunu oynamayacağım. Çok iyi çıkardın nokta sonunda pencerenin açılmasıyla sular bir daha bu şekilde. Ya ne alıyorsunuz ya artistler ya. Vallahi bir araba alıyorlar, herkes artistleniyorlar. Canlı sonunda pencerenin açılmasıyla sıvılar bir daha bu şekilde birikmeyecek. Aspirasyon cihazını seç. Bu aspirasyon cihazı bu ne lan? Şöyle. Bu ne lan, kanımı çekiyor. Bir şey çekiyorlar bununla. Aynen ha, bir şey çekiyorlar. He, çıkardım. Lan ben de başarısız oldum. Ha yürü git, hastayı hasta yatağına bırak. He. Diğerleri yok mu? Sen gibi bilgisayarın diyeceğim de neyse. Tamam, bir ameliyat yaptırmadınız ha. İyi hadi seni bir daha yapak çocuğum. Ba ama buradan sonra buraya kadar her şeyi biliyoruz. Şöyle röntgeni çek. He he tamam hadi. Hiç okumayacağım. Buradan sonra her şeyi biliyoruz çünkü. Geç. Ezberledim. Bu boşa değil. Geç. Şuradan anestezi maskesi. La tak çocuğa geri zekalı. <laughs> Öldüreceğim seni. Arkadaşlar şimdi göğüs izole etmemiz gerekiyor. Lütfen steril bezi, steril bezi. Allah'ım ben niye okudum senin? Hı hı. Tay, arkadaşlar önce röportaj yine ben zaten koyacaktım ben bu kalemi ben. Başka bir şey sandım. Bu ilk önce şimdi kalemle şey yapacağız. Bu işlem için üç kesik gerekiyor. Derin kesilecek noktaya işaret kalemi al. Kalem, kalem işaret kalem değil. Az ben bir daha başarısız olursa giderim ha. Benden sonrası vallahi giderim. Videoyu noktalandırırım. Şimdi kesitleri atmamız zaman geldi. Arkadaşlar beğenirseniz yüksek yani on üzerine geçsin bana yeter. Hatta on değil beşin üzerine geçsin yeter onun e, beğeniler. Şimdi kesikleri atmamız zamanı geldi. Lütfen neşteri al. Oh, neşteri al, sen bana çok şey yaptın.
Hop. Bak ben bunun sesini... Müzik kapalı kapalı. İyi iş çıkaran doktor kanalları yerleştirmek için şimdi daha kolay olacak. Güzel. Şu mu diyor? Tamam buymuş, aynen tahmin ettiğim gibi. Teleskop. İyi nasıl da batırdı. Evet. Devam et. Şimdi, şimdi cerrahi kavracıyı al, cerrahi kavracıyı sen. Şunu şuradan bir delik geliyor. Aa, anam da başta şeyde şey yapayım. Güzel artık periyodu. Hadi sen okumayacağım ben. Şunu şöyle. Oh nasıl çiziyor aslanım benim. İyi çağır doktor periyodu bölgenin dışarı şu soruya bakmak azalırken bu kadar zorlanıcı şaşırmak gerekir. Gerekir tabii. Daha sonra aşamayacak sıvı birikinden beraber periyodun kısmını almak gerekiyor. Çek evladım. O şey çok fazla oluyor. Ha, iyi. Zarar kalbin üzerinde çok fazla bakıyor. Buraya kurtulursak daha iyi olur. Tekrar kavracıyı al. Aldım bebeğim. Ne istiyorsun tatlım? Baya da güzel ha. Şöyle çıkardım. Şimdi ne seçtim? Evet, dur bundan sonra biz bir dakika bir şey olduydu. Eğer bunda olursa bu kadına ben küfür edeceğim. Heh. Tamam devam ediyoruz. Bravo, şimdi hastanın yaralarında dikenleri lütfen iğneyi al. Bu muydu lan? İğne al ve iğneden geçir. İpi al, ipliği al ve iğneden geçir. Hop şunu da şöyle. Ya iki tane atıyor oraya, en az üç dört tane sığar be. Bravo, şimdi yaralarını açıktan kalması için yapışkan bantlarını yerleştirin. Yerleştirelim tatlım. Ne güzel la bu kadın. Mal mal konuşmaya başladı. Muhteşem doktor. Ama başarıyla tamamlandı. Hasta şimdi uyuması götüreceğiz. Teşekkürler doktor. Estağfurullah yeğenim, görevimiz. Yok abi, hiç tekrar oynayacak anam diğer oyunlar. Ee, artık diğer oyunlarda saklarız. Zaten on iki dakika olmuş arkadaşlar. Ee, ne diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalın.